Ronograd'da büyük bir uyuşturucu bir ticareti olacaktır. Uyuşturucu ticareti yapan kişi Vlad. Bunu öğrenen Kurt bunu öğrendiğinde yola çıkmıştır. Ve Ronograd'ın karşısındaki dağa çıkar ve Vlad'ın bir komutanla konuşur. Baykuş, Kurt uyuşturucu ticaretine başladılar. Kurt, Baykuş, görüyorum Vlad'ı izliyorum şu an. Baykuş, Vlad bu konuda içindeyse bu iş burada biter.
Kurt, bugün Vlad'ın sonu. Bundan sonra uyuşturucu olmaz artık. Ve burada biter iş. Sizin ticaret dediğiniz böyle ölüm olur. Sistem değerlendi. Vlad uyuşturucu ticaretine kastı uğrandı. Bunu yapan kimse bilinmiyor. Sistem kökleri yeniden küllerinden bir daha doğuyor. Ve şunu unutmayın ki kurtlar her daim doğar. Bu arada bölüm 13 için senaryo hazırlayacağım. Güzel bir senaryo hazırlıyorum. Aklımda var birkaç bir şey. Ondan tutup kanala abone olun, like atın, yorum yazın. Hepinizi seviyorum. Bir de Discord'a gelmeyi unutmayın. Sizleri sevdiğim için. Görüşmek üzere. Bay bay. Allah'a emanetsiniz.